Evet, Kurt Spor oyuncularıyla beraberiz. Arkadaşlar beşinci maçınızda beşinci galibiyetinizi elde ettiniz. Orhan, senden başlamak istiyorum. Bugün kalede e, oldukça e, mükemmel bir performans sergiledin. Kısaca maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Ya yenmek için çıktık, yendik. Zorlu bir rakipti. Bunu baştan beri biliyorduk. Ama bugün her şeyden iyi olmamız gerekiyordu. Yediğim birkaç hatalı gol de vardı tabii ama bunu da sakatlığıma yoruyorum. İyiydik, kazandık. Daha da kazanacağız.
Tayfun, e, ilk defa savunmanın göbeğinde top oynadın. E, ilk on dakika zorlamana rağmen daha sonraki dakikalarda e, sen de iyi bir performans sergiledin. E, senin görüşlerin nelerdir?
Ortada başladım maça. İlk defa ortada oynuyordum. Biraz zorlandım ama alıştım. Yani zor da olsa rakibimiz çok zorluydu. Hiç yenilmemişti. Biz de hiç yenilmemiştik. Biz bu sefer yenmesini bildik. Gene galip çıkmasını bildik. İnşallah önümüzdeki maçları da kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Rakiplerimize de başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar tebrik ediyor. Başarının devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.